Siberin Günlüğü.
Siberin Günü'nden herkese iyi haftalar. Ben Tuğba. Bu hafta sizler için solo olarak haberleri ben sunacağım. Sevgili Kerem de yok, Murat da yok. Bu hafta benimle berabersiniz. Öncelikle bu hafta biliyorsunuz arkadaşlar IDC'nin Security Summit etkinliği vardı. Oradan sizler için konu başlıklarını derledim. Bakalım beğenecek misiniz? Katılamayanlar en azından buradan da takip edebilirler. IDC'nin sitesinde de ayrıca sunumlar ve fotoğraflar yer alacak. Öncelikle herkesin ortak derdi ransom saldırıları ve bunların gelecekte nasıl etkileri olabileceğiyle alakalı bir takım tahminler paylaşıldı. IDC analistleri de bu konuda bayağı bir çalışma yürütüyorlar biliyorsunuz. Önümüzdeki yıllarda yine eksponansiyel boyutta, yani katlanarak devam edeceğini bekliyoruz. Ama genel olarak trendlere baktığımızda özellikle hackerların artık şifrelemeyle çok fazla uğraşmadığını söylesek yeridir. Daha ziyade içerideyken işte verileri silme gibi olaylarla daha çok haşır neşirler ve tabii ki elde ettikleri verileri bukle bukle yayınlayarak ele geçirdikleri sistemlerin sahiplerinden fidye istiyorlar. En büyük notlar bunlardı. Fakat mesela yedeklilikle alakalı sunumlar vardı ama siber dayanıklılık, yani ransom'a karşı yedekli koruma ile alakalı çözümler çok fazla ses bulmadı. Yedeklilik vardı ama siber dayanıklılık çok fazla konuşulmadı. Ransom'a karşı yedekli koruma çözümleri önümüzdeki dönemlerde çok fazla ses getireceğini tahmin ediyorum. Bu konudaki üreticileri de, vendörleri de altyapı ekiplerinde daha çok dinliyor olacağız bence. XDR servisleri yine ön plandaydı. EDR çözümleri yine bolca anlatıldı. SOC hizmetleri başarı hikayeleriyle birlikte anlatıldı buralarda özellikle. Zaten yakın zamanda biliyorsunuz hiçbirimiz güvenlik uzmanı çalıştıracak ne bütçe ne insan bulamayacağız. Çünkü Türkiye'de maalesef çok büyük bir beyin gücümüz var yurt dışına doğru. Dolayısıyla burada as a service çözümler çok daha fazla yer buluyor olacak. Sunumlar da zaten buna paraleldi. Tehdit istihbarat çözümleri bolca vardı. Geleneksel network güvenlik çözümleri bolca vardı. Hala aranızda tehdit istihbarat çözümü kullanmayanlarınız varsa mutlaka IDC sunumlarına bir göz atsın derim ben. Geleneksel network güvenlik çözümleri yine vardı. NDR, işte firewall ve destekleyici diğer network ekipmanları anlamında da bol bol sunum dinledik. SOC hizmetleri, Security as a Service dediğimiz SaaS hizmetleri bayağı bir gündemdeydi. Phishing kampanyaları hala en büyük dert. Biliyorsunuz ransom bulaşmasının en önemli kapılarından, kaynaklarından, zafiyetlerinden bir tanesi insan faktörü. Dolayısıyla anti-phishing çözümleri, mail gateway'ler, mail security çözümleri yine gündemi meşgul eden konulardan birkaçıydı. Bunları özellikle sizler için özetlemek istedim. Merak edenler varsa dediğim gibi IDC'nin sitesinden ilgili vendörlerin sunumlarına rahatlıkla erişebilirler arkadaşlar. Ayrıca sanıyorum bazı oturumlar kayıt altındaydı. Onları da yine aynı şekilde sitelerden ve üreticilerden temin edebilirsiniz. 2024 güvenlik bütçelerinizi oluştururken buradaki sunumlardan faydalanmayı unutmayın diyorum sevgili güvenlikçi meslektaşlarım. Benden bu haftalık bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.